Herkese merhabalar, Doktor Hüseyin Cengiz ben. Nasılsınız, iyi misiniz? Umarım çok iyisinizdir. Soru şu. Tuvalet oturaklarından, tuvaletteki özellikle klozetlerdeki kapaklardan genital uçuk kapabilir misin? Klozet kapağından genital uçuk yani genital herpes kapmak neredeyse imkansızdır. Hatta bu HPV için de geçerlidir. Genital herpes yani genital uçuk cinsel yolla bulaşan bir enfeksiyondur. Herpes simplex virüsünden kaynaklanır ve bu virüs vücudun dışında hızlıca ölür. Bu nedenle enfeksiyonlu bir kişinin kullandığı tuvaletler veya diğer nesnelerle temas yoluyla enfekte olmak neredeyse imkansızdır. Herpes virüsü genellikle cinsel aktivite sırasında kişiden kişiye temas yoluyla yayılır. Çoğu durumda virüs vücuda mukoza zarlarından girer. Bu ağızda, cinsel organlarda ve anüste bulunan deri türüdür. Virüs ayrıca vücuda küçük sıyrıklar veya yırtıklar olan deri yoluyla girebilir. Gerçekten en sık karşılaştığımız cinsel yolla bulaşan HPV'den sonraki virüs HSV'dir. Genital uçuk tuvalet kapaklarından bulaşmaz. Peki tabii şimdi ben bunu anlattıktan sonra sizin aklınıza şu gelmiş olabilir. Bu umumi tuvaletlerden, bu tuvalet oturaklarından ne kapabiliriz o zaman? Böyle bir şey var mı acaba diye. Özellikle bazı viral veya parazitik cinsel yolla bulaşan enfeksiyonlar sınırlı bir süre için vücudunuzun dışında yaşayabilir. Az önce de söylediğim gibi herpes simplex virüs dışarıda yaşayamıyor. Teorik olarak klozet kapağıyla temastan bulaşabilirler. Sınırlı süre dışarıda eğer birisi oturdu hemen siz oturdunuz, teorik olarak bulaşabilir. Bunlar özellikle bu çok nadir bir bulaşma şeklidir. Gerçekleşmesi de pek olası değildir ama bakteriler, mantarlar, virüsler sıcak insan dokusunun sağladığı ortamı tercih ediyor bunlar. Buna vücut biti gibi özellikle kasık bitleri mesela parazitler, bunun gibi parazitler de buna dahildir. Yalnız bu kuralın potansiyel istisnaları var. Özellikle bazı nadir durumlarda nemli bir klozet kapağı trikomonazyası yayabilir. Bu özellikle nemli ortamda olabilen böyle hareketli flagellası olan bir parazittir. Bu genellikle kadınlarda vajinal yolla ciddi anlamda kötü kokulu sarı yeşil bir akıntı yapabilir. Ama bunun olması için de taze olarak orada bırakılması ve genital bölgenizde hemen temas etmesi gerekiyor. Teorik olarak trikomonas denen paraziti kapabilirsiniz klozet kapağından. Diğer taraftan hepatit B özellikle klozet kapağından taze birikmiş kan veya meni yoluyla vücudunuza girebilir. Ancak bunun da gerçekleşmesi için açık bir yaranızın olması ve virüsle hızlıca bunun temas etmesi gerekiyor. Pratikte zor ama teorik olarak mümkün olabilecek şeydir. Özellikle trikomonas ve hepatit B için söylüyorum bunu.